Evet, on iki on sekiz Aralık Yerli Malı Haftası kapsamında Bolu Milli Eğitim İl Müdürlüğü ve Yıltaş Vakfı'nın destekleriyle düzenlenen önemli bir söyleşi gerçekleşecek. Yerli ve milli olmanın önemi ve savunma sanayinin etkisi konumuz. Gerçekten önemli, çok önemli bir misafirimiz var. Güvenlik politikaları uzmanı Mete Yarar. Dilinde yerli malı kullanalım, yerli malı kullanmaya devam edelim. Ama yerli malını nasıl kullanacağız?
Yerli malı da konuşurken siz meyve verecek fabrikalar yapmak zorundasınız. Oradaki savunma sanayi ürünler onun meyvesi aslında. Tersaneniz yoksa siz savaş gemisi yapamazsınız, gemi de yapamazsınız, denizaltı da yapamazsınız. Buradaki bütün hani arkadaşlarım da ben felsefesinin anlamında çok memnun oldum. Bizim dönemin çocukları şunu hatırlar. E, yerli mal haftası deyince e, okula götürdüğümüz yerli malı elma, elmayı hatırlardık. Evet. Muz götürmeyi istemediğimiz dönemi hatırlardık. Ama şimdi yerli mal dediğimizde buraya gelmem beni çok mutlu etti. Yani şuradaki bütün ürünler yüzde doksan dokuzunun yerli olmuş olması beni çok mutlu ediyor.